100 bin liranın üzerinde kredi kartı kullanan devlete 750 lira savunma sanayine destek verecek. Ver kardeşim. Vermezsen sonun Suriye gibi olur. Vermezsen sonun Irak gibi olur. Vermezsen sonun Filistin gibi olur. Mehmetçik canını veriyor. Polis kanını veriyor. Güvenlik korucusu ailesini veriyor. Sen 750 lira vermişsin. Çok mu? Onların derdi biliyorsunuz, bunların takımı savunduğu siyasetçilerden biz ne duyuyoruz? Bunlar milliyetçileri değil, DEM'lileri savunurlar. Bunlar Türkiye ile Yunanistan karşı karşıya geldiğinde Yunanistan'ı savunurlar, Batı'yı savunurlar, Ermenistan'ı savunurlar. Bunların hiçbir zaman Türkiye'yi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni savunduğunu görmedik. Atatürkçülük adı altında Atatürk ve laiklik kelimelerin arkasına saklanarak devlet, vatan, din düşmanlığı yapıyorlar. Benim tavsiyem şu. Onun vermediği 750 lirayı da biz veririz. Bu millet verir. Bu milletin ve devletin onun gibi düşünenlerin parasına da ihtiyacı yoktur. Gitsin o 750 liraya bir büyük rakı alsın, demlenmeye devam etsin.